Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, bugün Cenab-ı Hakk'ın yarattığı her şeyin bir mucize olduğu, sebeplerin bir vasıta olduğu sadece hakikatini ifade eden küçük mini bir ders inşallah düşünüyorum. Cenab-ı Hak tesirini halk eylesin kalplerimizde, ruhlarımızda inşallah. Okuduğum Risale-i Nur Külliyatından, benim başka hiçbir ilmim yoktur. Okuduğum Risale-i Nur Külliyatından kalbime, ruhuma doğan manaları sizinle paylaşıyorum. Kıymetli dostlar, şunu düşünelim. Sokakta oynayan bir çocuk yoldan geçerken fark ettiniz ki elinde bir büyük kaşıkçı elması var. Hemen dikkatinizi çeker ve sorarsınız. Bunu nereden aldın? Çünkü bilirsiniz ki o çocuğun elinde o olmamalıdır. Ve o çocuk onun kıymetini bilmeyeceği için az sonra bir yere atacaktır. Veya en başta soracağınız soru bunu nereden aldığındır. Çünkü o çocuk ne onu bilir, mahiyetini bilir, ne de onun kıymetinin farkındadır. Yani o aslında onun elinde olmamalıdır diye düşünürsünüz. Şimdi kainata baktığımız zaman her şeyin aslında mesela bir nar düşünün, limon düşünün, bir portakal düşünün, bir elma düşünün, bir armut düşünün, bir muz düşünün, onun üzüm salkımları düşünün ve düşünemeyeceğiniz kadar meyveler Cenab-ı Hak halk eylemiş. Bunların hepsinin vasıtalar aracılığıyla mesela narı uzatan el, ağaç, kuru, hafif ısırdığınız zaman hafif bir ekşimsi tat. Ondan sonra biraz daldan aşağı inelim. Toprak karanlık, şuursuz. Biraz daha genişlendirelim. Toprağa ateş şey lazım, ısı lazım, ısı lazım, güneş lazım, hidrojen, oksijen, karbon, azot lazım. Bunların hepsi şuursuz. Ama nar şuurlu, ama limon şuurlu. Kokusu burnumuza göre, rengi gözümüze göre, tadı damağımıza göre, vitamini vücudumuza göre. Ama onu getiren, ona vasıta olan vesileler ise şuursuz, akılsız, bizi bilmez, bize merhamet etmez, bizi düşünüp şefkat etmez. Odun beni düşünmez ve bana şefkat etmez. Toprak beni bilmez ve bana şefkat etmez. Güneş beni bilmez ve bana şefkat etmez. O zaman bana şefkat eden, merhamet eden, beni bilen, bana hususi inam eden, ikram eden, bana onu gönderen bir zatı gösterir. Kıymetli arkadaşlar, ama her şeyin bir sebeple bağlı vücuda gelmesi. Şöyle bir örnek düşünün. Onu Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur Külliyatı'nda anlatıyor.
Bazen dağın aşağılarından dağın tepelerine doğru, ufka doğru gökyüzüyle dağ bitişik görünür. Yani dağın aşağısından yukarı baktığınızda dağın en yüksek tepesiyle gökyüzü arasında mesafe görünmez. Ama dağın tepesine çıktığınızda dağla gökyüzü arasındaki mesafe yerle gök arası kadardır. Siz onu ancak dağın başına gittiğinizde fark edersiniz. Aynen öyle de yaratılan her şey bir sebeple vücuda gelmesinde o sebeple yaratılan şeyin arasındaki fark yaratılan şeyle o sebep, o yaratılan şeyi getiren sebep arasında da aynen o kadar büyük bir uçurum, aynen o kadar büyük bir fark vardır kıymetli arkadaşlar. Her ne düşünürsek, her ne hayal edersek, her ne nimetle nimetlenirsek bunu bize inam eden, bize ikram eden, bize merhamet eden, bize şefkat eden bir zatın bize gönderdiği olarak bakmak, ona göre şükrümüzü ziyadeleştirmek, ibadetimizde derinleşmek, tefekkürümüzü derinleştirmek biz insanlara yakışan en değerli şeydir. En değerli fikirlerdir, en değerli değerlerdir kıymetli arkadaşlar. Hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Size hepinize Allah'a emanet ediyorum.